Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şu salçamı alayım gelin. Soğanını Rümeysa'ya doğrattırdım bunu. Sonra he? Bir dakika geliyorum. Onu bulamaz şimdi. Bugün arkadaşlar kaç günden beri çocukların hep istediğini hep istediğini yapayım dedim. Eşim dedi ki ne hep çocukların istediğini yapıyor. Dedim söylesen ne istiyorsun dedim, onu yapacağım dedim. Durdu durdu. Mercimekli köfte dedi. Ben de tamam dedim. Bugün arkadaşla konuşuyordum. O dedi ki ne abla dedi, biber aldı dedi eşim dedi. Hem kırmızı hem yeşil. Dedi çok güzel dedi. Gittim ben de aldım. 3'er kilo her birinden, hem kırmızıdan hem yeşilden. Ama gerçekten biber çok güzel. Şimdi göstereceğim size. Arkadaşlar biber çok güzel. Bunlar yeşil. Tabi acı zehir gibi. Öyle diyorlar. Bilmiyorum. Şu da kırmızı biber. Geçen hafta da aldım ben bundan da. Çok güzel. Bunları seçtim, şey yaptım. Şunun şurası lekeliymiş şöyle. Bunları dolaba koyacağım arkadaşlar. Şunları da turşu yapacağım. Artık kışın yeriz Allah izin verirse. Arkadaşlar yeşilliğimi Rümeysa doğradı yeşilliğini. Ondan sonra ben de mercimeğini pazara gitmeden önce pişirdim. Pazardan gelene kadar kaynadı. Sonra da bulgurunu şey yaptım. Attım içine. Altını kapattım. O dinlendi. Şöyle biraz indireyim. İşte maydanozuyla yeşil soğanlı doğradı Rümeysa. Şimdi de salata yapıyor. Biraz da çocuklar seviyor diyor. Eşkili turşu yaptım. Maraş'ın eşkili turşusu. Bunu bilenler biliyor şöyle. Göstereyim hemen. Böyle çok güzel oluyor. Ben bunu çok seviyorum. Şöyle de yeşilliğini doğradım. Hemen şeyi boşaltayım. Tuzu vardı. Azıcık karabiber atayım şöyle. Mercimek de iyi olur. Kimyon da atacağım.
Ay bu motorların, bu şeylerin elinden vallahi bıktık usandık öf. Her gün bir bağırtı çağırtı, her gün. Motorun şeyinden dolayı. Kimyon, karabiber şey iyi olur. Ben bir mercimeğe koyunca arkadaşlar şeyine köftelik de şey yapıyorum. Köftelikle yapıyorum ben. İri bulgurla yapmıyorum. Hı.
Yazan yani.
Hı?
Yazan yani.
Nasıl?
Bilmem.
Görünür diye. Şimdi diyeceksin tavayı mahvettin diyeceksin de. Bu vardı içinde. Bundan şey yaptım arkadaşlar hemen. Az su alayım elime. Maydanozun içine şey, nane bunun içine de mi sıçradı?
Ne?
Bunu
Bilmem.
dökerken bunun içine de dökmüş.
Neredeydi o?
O şuradaydı ya şeyin içine atarken.
Ha, olabilir.
Sıcakmış vallahi.
Eldiven mi?
Yok ya. Yoruldum böyle. Bana kalsa ben sadece eskili turşuyla mercimekli köfteyi yerim. Yanına da normal turşu varsa normal turşu, yoksa zaten şey ne onun adı? Soğanla neyle yerim. Ama işte herkes bir olmuyor. Eşim yemiyor onu.
Pazar pazarının yeri ne kadar tehlikeli kız.
Neyi?
Pazar pazarının yeri ne kadar tehlikeli. Pazar kurulmuş ya.
Evet.
Diyelim Perşembe pazarı yolun gittiği yer yok mu?
Hı.
Tren yolu.
Hı.
Oradan insanların bir geçeceğini düşün.
Ne bileyim, görmediğim için bir şey diyemem.
Şey yok mu? Petrolün ora.
Hı.
Şeyin petrolünün şu şeyin. Çınar Hastanesi'nin ora.
He.
Orayı düşün. Mesela şeyi, tren yolunu düşün. Hemen yanına da pazarı düşün.
Ha.
Öyle.
Niye oraya öyle bir saçmalık var?
Ne bileyim. Vallahi ben bugün görünce şaşırdım.
Boş alan mı yok?
Cumartesi pazarının yeri iyi gene de. Pazar pazarının yeri kötü.
Sıkıntılı.
Hmm.
Salata da hazır.
Soğan niye doğradın mı?
Hı hı.
Maydanoz.
Maydanoz doğramadım.
Doğrasana kızım.
Gözüm yandı bir tane soğanla.
Ağzına su alıp denedin mi?
Yo. Unuttum bak gene onu.
Tabak getir kızım. Tabaklara yerleştirek şunları. Bizim Abdullah dedi ki o gün ağzına soğan doğrarken dedi ağzınızın yanmasını istemiyorsanız dedi. Ağzınıza dedi su alın dedi. Soğanı doğrayana kadar dedi bekletin dedi. Ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Her gün deneyeceğiz diyor.
Ha, o açmış.
<laughs> Abdullah diyor ki ne ben denedim diyor. Her gün deneyeceğiz diyor. Yok ama. O gün biri yazmıştı şu Rümeysa'nın kolundakiler gerçek mi diye.
Bunun neresi gerçek ya? Normal bileklik bu. Abim aldı.
Abisi aldıydı onu.
Normal. Klasik.
Rümeysa öyle şeyleri seviyor. Şimdi seviyor, ileride sevmez. Eskiden de iş yapmaya bayılıyordu. Şimdi de zorla yaptırıyor. Bazlama açacağım. Bir tane bana hamur bırak tamam mı diyordu. Tamam diyordum. Zorla bazen unutuyordum, bırakmıyordum.
Bırakmıyordu.
Bu sefer mıngılamaya başlıyordu. Şimdi aç diyor, açmıyordu.
Hevesim kalmadı.
Eskiden böyle köyde bir keresinde anamgilin orada şey çıkartacağız, salça çıkartacağız. Anam dedi ki ne? Biber acı. Kızım dedik bak elleme ha bak bizim elimiz yanıyor. Eldiven giydiğimiz halde o da şey eldivenden giydik. Öbürü kalın eldivenden giydik. Elimiz yanıyor. Kızım bak ellemeden bak elin yanar. Bilmezsin gidersin yüzüne sürersin yüzün de yanar. Yok illa tutturdu ben de temizleyeceğim diye. Etme tutma ha. Neyse bu başladı temizlemeye. O sırada da sen git elini yüzüne sür. Gözleri yüzü bu sefer de ağlıyor. Gözüm yanıyor, yüzüm yanıyor. Komşumuz artık gitti şey yaptı. Bal getirdi kadın, bal sürdü yüzüne.
Ne kadar salakmışım.
Ne kadar iş yapmaya meraklıydı şimdi. Yap diyor yapmıyor zorla.
Allah'ım ya. Biraz salaklık varmış bende. Şimdi pek değişen bir şey yok ama.
Nerede kaldı kız bunlar?
Çıkamadılar herhalde.
Tamam kızım bunları alabilirsin, öbür tabakları koy.
Tamam kızım tamam. O zaman tabak görünmez, şey görünmez tepsi.
Görünüyor işte, şunu da şuraya koy.
Çocuklar nerede?
Cura çağırdı, oraya gittiler.
Arabada mı?
Mehmet Ali Cura var ya. O geldi.
Abdullah?
O da.
Çocuğun tam ismini niye verdin anne videoda?
Bir şey olmaz. Bu Adana'da çalışıyordu. Bana demişler ki senin maaşın 70 milyar demişler. <laughs> Hesabına 50 milyar yatırmışlar. Bu da demiş ki ben ne paramı şey yapıyorum. İşte hele bilmem şu bu. Bu da işi bırakmış gelmiş.
İyi yapmış. Daha ilk maaşında böyle eksik yatacaksa hep eksik yatar.
Bir ay çalışmış işte, bir de yarım çalışmış. Yani 15'inden 15'ine veriyorlar ya maaşı.
Evet.
Yarım çalışmış, daha yarımı da diyor yatırmadılar diyor. Yatırayım diyor, arabamı yaptıracağım diyor. Arkadaşlar köftemiz böyle mis gibi oldu. Köftemiz böyle. Turşumuz da böyle mis oldu. Oh. Şimdi azıcık da ayran mı yaparım artık, ne yaparsam öyle yesinler.
Yok kız, ayranı mı yapıyorsun?
Baban ister şimdi ayranı.
Ha, o zaman.
Normal turşumuz da var arkadaşlar. Bakın. Biber turşusu. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.